Anne yerde bir
Çöp mü var anneciğim yerde?
evet çöp var.
Ne yapmamız lazım?
Çöp atmamız gerek.
Evet annem, al hemen çöpe atalım onu. Hadi bakalım. Çık bakalım anneciğim. Hadi çöpe atalım hemen.
Çok komik oldu bak.
Hı? At annem çöp burada, gel.
Yenge, aşağıya gelecek bu akşam, haberin olsun.
Efendim. Herkese yeni vlogtan merhabalar arkadaşlar. Ee, biz şimdi dışarıya çıktık. Bir çarşıya gideceğim ben. Afra'nın doğum günü var önümüzdeki hafta. Onun için e, süs, balon vesaire bir şeyler bakacağım. Afra da burada. Babaannesine bırakacağız onu şimdi. Ee, burada da eşimin montu var. Montunun fermuarı bozulmuştu. Onu da terziye bırakacağım. Çarşıda da size ara ara çekim yaparım zaten.
Step one, wake up early, gonna rise with the sun. Step two, get some good, some food in you. Step three, think real hard about what you wanna be. Step four, f everybody, just do your thing. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up.
Arkadaşlar çarşıdayız şu an. Böyle Bakırcılar Çarşısı'ndayız. Buradan böyle meydana doğru çıkıyoruz. Süslerimi aldım. Eve gidince göstereceğim size de. Bakın böyle mağazalar var. Tarihi binalar var. Burada genelde e, bu sokaklarda hep tarihi binalar var. Akşam görüntüsü çok güzel oluyor. Kırmızı ışıklar yanıyor. Bütün dükkanlar kapalı. Çok güzel görünüyor. Bir gün o şekilde denk gelirse çekerim sizlere. Şimdi böyle meydana doğru çıkıyoruz. Eskiden şöyle bir terlik almıştım. Afra'nın bir iki giymesinde bu şekilde oldu terlik. Şu an göstereceğim. Bakalım ne yapabilirler.
Manzarası.
Şu an tam meydandayız. Meydanda burası. Yani şey olarak, sokak olarak. Terliği aldılar arkadaşlar. İadesini yapacaklar. Ee, kış sezonu geldiği için e, şu an terlik yoktu. O yüzden iadesini istedim. Bakın binalar arkadaşlar hep eski. Ziraat Bankası burası. Tarihi. Böyle yürüyoruz. Önceden burada e, arabalar, dolmuşlar falan geçiyordu. Şimdi kapattılar. Yürüyüş yolu gibi. Böyle. Size ilerideki meydan parkını da göstereceğim. Meydan parkına girdik şu an. Bakın böyle bir park. Arkadaşlar. Şöyle. Şampiyonluğun kutlandığı meydan burası arkadaşlar. Bakın böyle. Burada oturulacak yerler var. Atamızın anıtı. Şöyle yemek ya- yeme yerleri var. Bakın böyle. Evet, şampiyon Trabzonspor. Burası eski belediye. Şurada bir cami var. İşte meydan parkı böyle arkadaşlar. Şuraya doğru yürüyelim.
Bakın böyle. Şuradan size yazıyı da göstereyim. Trabzon yazısını. Arap turistlerimiz daha buralardalar, gitmediler. Çok seviyorlar Trabzon'u. Her yerde Arap görebilirsiniz arkadaşlar. Böyle güzel bir memlekette yaşıyoruz. Şimdi mağazaların olduğu yere doğru gidiyorum. E şimdi çantasını falan arabaya bırakmaya gitti. Onu bekleyeceğim şimdi. Biraz mağazaları dolaşacağız. Hadi şimdi beraber dolaşalım. Filodayız.
Gel bekleyip beni. Taksit parası bende, tapmak ödemedim onu. Bak ödemedim. Taksit parası bende.
Şimdi Sanat Sokağı'na geldik. Bir çay içeceğiz. Çay söyledik. İşlerimi de hallettim. Şimdi çayımızı içelim. Eve doğru gideceğiz artık. Şimdi Carrefour'a geldik. Ee, bir tane peynir var. Böyle e, şekilli şekilli bulabilirsem göstereceğim size. Afra hiçbir şey yemediği için Afra hiçbir şey yemediği için o peynirden almak istiyorum. Belki yer diye. Şimdi bulunca gösteririm size de. Bir girelim. Evet.
Şöyle. Şu yeşillik bölümünü o kadar çok seviyorum ki. Şu renklere bakar mısınız? Çok güzel. Şimdi hemen peynir bölümüne bakacağım. İnşallah bulabilirim. Şöyle hemen bakalım. Carrefour'da bulamadım. Şimdi Migros'a geldik. Bakın Migros'ta buldum. Şöyle şekilli şekilli peynirler. Afra hiçbir şey yemediği için bir de bunu deneyeceğim. İnşallah yer. Bakalım yerse size de söylerim. Bunu Carrefour'dan bir de Migros'tan alabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle kelekler var.
yirmi iki yetmiş beş.
Trabzon'da olmuyor çok. İlk defa gördüm. Şöyle acurlar var. Ben bunları çok seviyorum. Bunlar bizim orada e, kavun, yani bunlar oldu, olgunlaştığı zaman kavun oluyor. Şimdi bundan canım çekti. Bundan almak istedim. Bundan da alalım birkaç tane. Biz şimdi eve geldik. Ee, annemlere uğradık. Afra'yı aldık. Anneannemler gelmişti. Teyzemlerle de bir çay içtik. Şimdi evdeyiz. Dur anneciğim, öyle açılmaz. Afra hemen peyniri heves edip yemek istiyor. İnşallah yer. Ee, size aldığım süsleri de göstereyim.
Sen açar mısın?
Şöyle bir üç rakamı aldık.
Anne hadi açar mısın onu?
Beyaz balon aldık.
Anne hadi açar mısın?
Anneciğim onu pastayı üflerken açacağız. Mor balon aldık. Şöyle iki ve üç büyük balonlardan aldık. Şöyle balonu tutmak için bundan aldık. Bir de gıda boyası aldım. Pastayı kendim yapacağım çünkü. Pastayı da beyaz üstüne mor süslemeler yapacağım. Şunlar da papatya yapmak için aparattı. Balondan papatya yapmayı düşünüyorum. İşte beyaz, ortası mor olacak şekilde. Bu kadar süsler de bu kadardı. Şimdi Afra'ya pijamalarını giydirip yatıracağım. Daha sonra gene görüşürüz. Afra pijamalarını giydi, dişlerini fırçalıyor. Şimdi yatağa geçecek. Hadi fırçala bakalım anneciğim. Yavaş aç, yavaş aç anne. Tamam. Hadi yat bakalım annem yatağına.
Tamam.
Anne bak.
Aç yatağını. Bebeğini de al. Bebeğini al.
Bunun suyunu ışığını da yakalım. Tamam.
Tamam, hadi yat bakalım. <clears throat>
Tamam.
Tamam, hadi iyi geceler bakalım.
İyi geceler.
Şimdi bulaşık makinemi temizleyeceğim. Şu Prel'in makine temizleyicisini almıştım. Ayda bir tablet kullanıyorsunuz. Bu tableti makineniz doluyken de kullanabiliyorsunuz. İşte makine bakımı yağla karşı etkili. Böyle ayda bir defa kullanırsınız. İyi oldu. Şimdi ben bunu çıkartıp makineyi çalıştırayım. Şöyle plastik bir kabın içinde bu plastik kaptan çıkartacağım. Çalıştıracağım makineyi. Böyle paketinden çıkardım. Makinenizin böyle normal tablet koyduğunuz yere koyuyorsunuz. Ben boş çalıştıracağım. Daha etkili olsun diye. Şöyle hemen çalıştırayım. iki saat on beş dakikada. Tamamdır. Sizinle bir şey paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Benim şöyle buz kalıbım var. Bu dolabın kendi buz kalıbı. Ben buna şöyle içtiğimiz sade sodayı, bakın, bu buz küplerinin içine koyuyorum. Böyle koyuyorsunuz. Efendim anne. Böyle koydum. Bunu buzluğa koyuyorum. Donuyor tabii. Bunu böyle kağıt havlunun içine her sabah bir tane çıkartın. Yüzünüzü yıkadıktan sonra bu buz kalıbını yüzünüze böyle masaj yapa yapa uygulayabilirsiniz. Çok faydası var. Ben yaklaşık iki haftadır kullanıyorum. Böyle cildimde bir parlama, bir aydınlanma oldu. Ben de bir yerde okumuştum, denemek istedim. Eğer siz de denemek isterseniz deneyin. Yani bence bir faydasını göreceksiniz. Şöyle kapatalım. Buzluğa koyayım bunu.
Bir de Afra'nın doğum günü için şöyle kutulardan aldım. Bunun fiyatı çok uygun. Trendyol'dan aldım. Bakın şu şekilde geliyor. Böyle kutuları beraber yapacağız doğum gününde. Şöyle yanında da küçük küçük balonlar koymuşlar. Şöyle yazılarını da biz yapıştıracağız galiba. Kutular da bu şekilde. Ben beyaz tercih ettim. Baby yazıyor. Daha sonra da kullanırım diye düşündüm. Beraber doğum gününde hazırlayacağız bunları. Bakın kızımın elbisesi de geldi. Konseptimiz mor olacak.
Kutum yok.
Bilmiyorum anneciğim nereye koyduk? Şu şekilde arkadaşlar elbisesi de. Ee, İnşallah beraber hazırlamak nasip olur. Ee, Bizi buraya kadar izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Bugünümüze eşlik ettiniz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kanalımıza destek çıkarsanız çok çok mutlu olurum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.
Anne.